Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırlamış olduğunuz için. Şimdi sektörümüzle alakalı çalışmalarımızı az sonra tabii ki kalem kalem değineceğiz. Ama öncesinde kısaca sizleri tanıyarak başlamak istiyoruz.
Tabii ben bin dokuz yüz yetmiş altı Samsun doğumluyum. Mesleğe on bir yaşında girdik.
Harika, çekirdekten yetişti.
Evet, yirmi, evet, yirmi yedi yıl bir iş yerinde çalıştım gene bu sektörde. on bir yılda kendi iş yerimizi açtık. Gördüğünüz gibi safi et döner, kıymasız odun ateşinde.
Hı hı.
Ee, elimizden gelen her şeyin en iyisini müşterimize hizmet, hizmet etmeye çalışıyoruz.
Uzun yıllardır sektörün içindesiniz.
Tabii, tabii, tabii.
Hatta Aydın Usta diye biliniyorsunuz buralarda.
Aydın Usta, evet, evet, evet.
Kesinlikle lezzetlerinizden dolayı da bu şekilde anıldığınızın farkındayız bizler de ve bu anlamda işletmemizi biraz daha detaylı tanımak istiyoruz.
Tabii.
Vermiş olduğumuz hizmetler tam olarak nelerdir? Önümüzdeki lezzetleri bize birazcık tanıtabilir misiniz?
Tabii, tabii. Bu mesela e, odun ateşinde yaptığımız için haliyle hem kıymasızdır, özelliği bu.
Hı hı.
E, mesela şu gördüğünüz tabağımızdaki altına lavaş doğranmış, üzerine dönerimizi atıyoruz.
Hı hı.
Bu Osmanlı dediğimiz, e, elinizle yiyebiliyorsunuz. Bu tereyağlı pilavımız, bu günlük sütlacımız, bu da yanındaki garnitür ve özellikle köy ayranımız da var burada.
Hı hı.
Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler adına.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Ee, T V sekiz buçuğa da e, ve izleyen bütün arkadaş dostlarımıza da, seyirci kardeşlerimize de bekleriz diyoruz. Bu, bu hizmetimizde, tabii tabii bu hizmetimize mahrum kalmayın.
Teşekkür edip herkesi davet ediyoruz buraya.
Teşekkür ederim.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.